Maşallah şehzadem. Yalnızca ilminiz değil, pazunuz da kuvvetli. Artık büyüdünüz. Bunun bir tek sen farkındasın Nelam. Ne hünkâr babam, ne de validem Kösem Sultan bunun farkında. Sancağa çıkma vaktim geldi de geçiyor. Aman şehzadem. Ulu orta söylenecek laflar değil bunlar. Teamüller gereği vakti geldiğinde şehzadeler sancağa çıkar. Tecrübe kazanır. Sen demedin bunları? Dedim elbet dedim de bunu ancak hünkârımız düşünür. Yalnız onlar karar verirler. O yüzden şehzadem zinhar bu arzumuzu aşikar etmeyin. Mazallah mazideki birçok şehzade bu yüzden canından oldular. Hazretleri aman! Şehzadem, enizden bir kaza çıkmasın sakın. Validem değil mi? Lala Ömer efendi. Afiyetlisinizdir inşallah. Eksik olmayın Cennet Hatun. Sizi gördüm. Daha bir iyi oldum. Validem. Bayram sabahı neredesin Osman? Lalam Ömer Efendi ile birlikteydim. Vaktim farkına varmamışım. Özür dilerim. Sizi üzmedim inşallah. Sen beni hiç üzer misin aslanım? Bayezid yok. Neden gelmedi? Neden gelsin? O bizim kardeşimiz değil ki. O ne biçim laf öyle? Bir daha işitmeyeceğim. Sizin valideleriniz bir olmayabilir. Lakin kardeşsiniz. Aynı kanı taşıyorsunuz. Validemiz haklı Murat. Osman da başka valide. Rahmetli Mahfirüze Sultanı Ama bizden aynı gayesi yok. Emir verdim Osman'ım. Bayezid de gelecek. Hadi bakalım geçin yerlerinize. <laughs> mübarek olsun köşem sen sultanım. Senin de Bayezid. Sultanım hayırlı bayramlar. Sana da gül bağır. bir müddet Davut Paşa da ava çıkacağım. Şehzadelerim Osman ve Mehmet de benimle gelecekler. Sonrasında da askeri alayla döneceğiz. Ki tüm can görsün benim cengaver şehzadelerimi. Aylardır bugünü bekliyordum. Ben de öyle. Ne zamandır vuracağım ceylanlar rüyalarıma girmeye başlamıştı. Ben de ava çıkacağım. Muradım <laughs> benim cengaver şehzadem. Senin daha vaktin var. Av deyince şehzadelerinizin her biri ayrı heyecanlanıyor hünkârım. Sizin için ne büyük bir saadet. Evlatlarım dünyadaki tüm hazinelerden daha kıymetli Zülfikar Paşa. Darısı başınıza sultanım. İnşallah. Paşama nice evlatlar vermek isterim. Mustafa. Bayramınız mübarek olsun. Hünkârım. Bu kutlu günde kardeşimin sırça köşten çıkmasına müsaade ederek bizi bahtiyar ettiniz. Keşke bu esaret ilelebet son bulsa. Kardeşim hep yanımızda olsun.